Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Sizlerle beraber bugün Jessie'yi hiç kesmeden sıfırdan yüz kupa yapacağız. Sizce yapabilecek miyiz? Yoruma yazın. Ve eğer ki karakter çıkartmak istiyorsanız sizlere taktiğimizi söylüyorum. Kanala abone oluyorsun, beğeniyorsun, zil butonunu açıyorsun. Sonrasında istediğin karakter çıkıyor. İnanmayanlar izleyin.
Samet abinin videosuna like atın. Like attık. Abone olduk. Bildirimleri açtık. Aa, kutum var mı? Neyse dur açayım bakalım. Oha! Oha! Crow çıktı. Crow çıktı. Oha!
Arkadaşlar gördünüz değil mi, karakter çıktı. Şimdi çoğu kişi çıkıyor. Bazılarını çıkmayabilir. Ama zaten bu bir totem. yüzde yüz çıkacak diye de bir şey yok. Okey.
Yar yar yarane yar yarinden orgeli.
Ne çıkacak sence? Bence karakter çıkacak.
Abi inşallah.
Karakter çıkmazsa topsun.
Oha!
Evet, topmuşsun Çınar, evet anlamış olduk arkadaşlar.
Bana Abi bana niye giriyor?
Ee... <laughs> Çıksaydı değildin ama.
Giren bana giriyor yani.
Aa çıktı bak. Aa!
Oha, top değilim.
Bravo. Evet, kupa yolunda Jessie'yi açtık. Şimdi Jessie arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır. Gördüğünüz gibi her şey sıfır. Bunu biz yüz kupa yapacağız hiç çıkmadan.
Ya.
Nerede yapalım? Nerede daha hızlı kasarız?
Bilmem ki abi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Savaş topu uzun sürüyor sanki. Hesaplaşma daha iyi.
Bence de.
Hiç aralıksız beklemeden yüz kupa yapmaya çalıştık. Karakter nasıl bir şey? Elektroşok mu veriyor? Galatasaray diyor adamın ike bak.
Ananı babanı ananı.
Ya senin oynayacağın oyun.
Abi ama o yakıncı. Ben de yakıncıyım ama o.
Ay yakıncına tek kaldım lan.
Abi kaç kaç.
Lan hepsi bana giriyor. Ya senin.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Geliyor geliyor. <clears throat>
Şimdi canım olsun da. Alırız şu an.
Ananı.
Aldık.
Abi, abi ben Abi taret yapıyor.
Benim neye yarıyor ultim? Attım.
Ben öleceğim bir canım.
Aha. Ölüyor lan adam, bir canı var. Taretin etrafını.
Nerede?
Aa çok kupalar alalım. Gel gel, kutular var gel. Bunları aldık mı oyun bizde.
Senin abi.
Oo benim skill iyi, birbirine sekiyor.
Tamam hadi.
Oo adam bir iki var, gel gel gel. Gel kapat.
Abi uğraşayım mı?
Şuradaydı galiba.
Burada burada.
Boşuna attın ha. Helal. Hesaplaşmaya kaldık. Gel, sence kaç yükü var bunların?
Sıfır. Çünkü oyunda hiç gözükmediler.
Gel ortada bekle.
İşareti.
Gel la burada pus gel. Ha bak.
Ha.
Gel lan Mario.
<laughs> Mario.
Gel Mario. Süper Mario musun? Aa!
Tamam.
Uf.
İkisini öldürdüm.
Helal. Kaç kupa gelecek? dokuz mu geliyor?
Tamam abi banlanmıyor. Evet.
Tamam hadi bak, seriye bağlıyoruz şimdi. dokuz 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 on tane aldık mı? Tamam, doksan oluyor. Peki bir şey diyeceğim. iki maç üst üste win alınca kupa daha çok gelme ihtimali oluyor mu? on kupa gelir mi mesela şimdi?
Yok abi olmuyor.
Gel.
Hep dokuz. Eskiden mesela ondu.
Al onları da gel. Gel şimdi gel. Hızlı hızlı bak, kenardaki kupaları toplayalım gel. Aa gel gel bunları gel gel bunları kese gel.
Abi ortaya.
Aha öldü.
Aha beleş. Beleş şey.
Aha o da öldü. Al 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 al.
Aha bu da beleş abi. Ananı ben öldüm ben. Aa.
Al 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 ölmek yok, ölmek hesaplaşma. Sıkıyor sıkıyor benim taret.
Samet abi kaçıyor. Samet abi.
Oğlum.
Benim elime verdi abi, o sekiyor ya. Sekmesi anlayacağım da. Aa tamam. Tamam. Diğerini ben aldım.
Aa!
Kaç abi ona. Kaç. Kaç o tareti.
Bana
Taret
Lan!
Tamam <laughs> böyle.
Doğdun mu? Ha, şimdi raşla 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 raşla. Raş raş raş. Raşlaman lazım.
Abi, abi arkadaş diyor.
Raşla raşla doğsun doğsun.
Ay etkisiz diyor. Bu ne?
Yeni doğdu ya.
Bir
Tamam benim vuruyor, benim vuruyor, benim vuruyor. Aha öldü o.
Tamam öldü. Diğeri de bir can. Diğeri de bir can.
Gel gel şimdi gel. Gel gel sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Nerede abi?
Gel gel kafana vururum gel gel. O vurmuyor. Aa! Yes be. Oo bayağı zorlanıyoruz ha. dokuz verdi.
Vallahi.
Güzel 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 güzel. Oğlum adam dokuz yük.
Abi oha.
Kaç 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 yukarıda sıkışacağız onu.
Pem çıktı.
Şu çalıdan git.
Pem.
Çalıdan git. Heh heh oradan git.
Oha on iki yük nasıl olabilir?
on iki. Gel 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 gel. Gel canı yok.
Aa vuramaz mı?
Aa!
Ana <laughs> babanı git.
Lan birkaç kut ikinci mi olduk? Üçüncü olduk galiba. Tamam dört geldi.
Abi sana
Kaç oldun peki? yirmi iki oldu. Yaklaş. Vur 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 şunu kafaya vur. Sık oğlum benim şey niye vurmuyor? Pro Selim hadi. Hadi bir canı var Selim'in. Aldım kafasını kırdım. Gel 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 gel.
abi beni şey yap. Uzaklaştırdı beni.
Gel gel gel.
Selim abi öldü.
Onanı. Oo, vururum beynine senin. Hadi bakalım. Pro Selim, Pro Selim işlemez.
<chuckles> Abi diğer adam nerede? Daha üç takım var oha.
Oğlum harbi on iki yüküm var ha senin.
Biz kaç oldu?
Gel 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 burada burada bir can. Sıttık lan hala yaşıyor musun sen? Oğlum bunlar ne yapıyor? Al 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 al.
Evet abi.
Al sıttığını da vur kafasına. Sıttık. Oğlum iyi osuruyorsun da.
<laughs>
Olmadı be sıttık. Şuraya bir salla.
Abi diğer adam nerede? Ananı babanı.
Aa! Kafana vururuz böyle. dokuz geldi güzel. Oo tekrar oynadı. Şimdi var ya bunları yapacağız ya. Full böyle kupa olacak ekran. Anladın?
Oo çok güzel oluyor ya ben de kaç.
Arkadaşlar rahatlatıcı Brawl Stars videosu yapıyoruz yani biz burada. Bu kadar basit. Abi adamlar aldı ortaya. Gel gel gel. Ortaya.
Abi o peni çok vuruyor. Aşırı vuruyor abi.
Sese gel ne lan? Oğlum bütün YouTuber'ların nickini çalmışsınız. Bir tane de Samet Parlak göreyim ya.
Ananı babanı abi az kötü anahtar. Hadi ben rushlıyorum bunlara.
Rush rush rush.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir öldü.
Helal.
Diğeri orada.
Ölme.
Aa bana oklu moklu toklu. Ne?
Canı yok. Oğlum vurdum kafasına.
Bir can abi diğeri de bir can.
Aaaa! Alayım bunları.
<chuckles> Taret. Taret. Abi şu an almadım ya.
Kaç saniye?
Yedi. Geliyor. Onu vur, öldürürsün abi zaten onu. Sıttık.
Ne oldu lan, el sıttık.
Sıttık abi.
Lan bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Abi bir tane adam aldım onu. Aa.
Ölme, ölme. Ölme! Kaç, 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 kaç. Aga be, son takımmış.
Ultim yoktu.
Son takımmış.
Abi ult ultime tam bir salise vardı öldüm.
Olsun yedi geldi. Aha altı yük var bunların.
Aha.
Gel gel bu altı yükleri alalım.
Abi benim karakter.
Diğerlerinin yükü yok. Bunları takım yapıp almamız lazım.
Ananı babanı iki kişilermiş. Tamam abi öldürün.
Aaaa!
Abi on dört yüksün.
Oo, vurdum kafasını. Oo!
Taret aldı abi, taret aldı.
Oy, taret yok etti be. dokuz puan güzel. Tekrar oyna.
Evet. Abi bir canlı. Ya bunları rushlamayık ya. Çok vuruyor.
Bu ne Allah aşkına. sekiz yükler abi. Ellerimize veriyorum.
Oğlum canı gitmiyor ki bunların.
Bir canlım. <clears throat>
sekiz yük yükümüz yok. Canı gitmiyor.
Kaç abi kaç.
İkinciyle oynayak bari.
Aa burada. Altta burada. Bir sıfır.
Onlar ortaya. Aha, aha aşağıda. Tamam tamam onlar gitsin. Bırak onlar savaşsın. Öldür onu.
Abi çok yüklüş o. Ben sıfır yük diye aldım.
Lan! Ya oğlum lan senin yüzünden üçüncü olduk ya.
Ya. Abi benim hatam da ben adam biri sıfır yok diye arkadaşı da sıfır yüklü diye daldım.
Sen niye dalıyorsun? Onların ikisi kapışıp birbirlerini yiyeceklerdi.
Ne yapıyorsun bro?
Tamam tamam sıkıştırdılar. Gel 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 gel. Gel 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 K S gel. Uzaktan uzaktan.
Ha sana K F K kaldı sekiz yüklü.
Al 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 gel gel gel. Vur.
Ne oldu lan bomba?
Helal. Huu.
Abi, abi o arkadaş uzaktan vur sadece.
Tamam ben vuruyorum. Sen gitme.
Arkaya vuruyor.
Gitme, bir canı var. Hadi tablet. Tablet aldı. Tablet aldı koçum.
Hadi.
Hesaplaşmaya oğlum onlar yedi yük sekiz yükü vardı. Al onu.
Tamam abi bize sekiz yüklü.
Gel. Dikkatli ol.
Bir daha yüklü abi.
Aldık aldık bunu. Alamadık.
Fake attım abi. Alırım alırım.
Kaç kaç kaç. Oğlum.
Aa tamam.
Gel gel gel. Bunu ikimiz birden gireceğiz. Bekle bekle bekle.
Canım da olsun abi benim.
Kaçıyor.
Aa ultisi var abi sakız ultisi.
Kaçıyor.
Arkadaşı doldurması bekliyor.
Tamam geri çık. He, boşa attı salak.
Bana çok
Vurdum iki tane. Öldü öldü bu. Al onu.
niye rushlıyor?
Sen ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Bam! İşte bu.
Biz de.
Hadi bir win daha. Tamam tamam güzel güzel.
Son ben,
Güzel ikili olduk. Kaç oldum?
ben abi on dokuz rütbe oldum, on yedi.
Oğlum doksan oldum ya.
Ortadalar abi şurada.
Ortada şeyli var, şeyli var. Girme girme girme. Girme.
Aa lan abi normal, normal laz olabilir bu arada abi o.
Girme lan girme. Al. Lan gerçek Laz'ın ne işi var burada?
Ananı babanı ananı. Aa oynuyor.
Uy! sekiz yüz. Ölme ölme ölme. Adam olsunlar lan.
Ananı geldi.
Adam olsunlar lan.
Abi adam orada.
Gel tabletime gel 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 gel. Gel senin beynine vurayım.
Salak adam. Şeyini öldü abi. Haritada.
Oğlum üç takım var hala.
Aa ananı babanı bombaları.
Tamam tamam. Tamam yeme yeme yeme.
Bombalar.
Gel gel yukarı gel. Yukarı gel şuradan bir dolanalım gel, on iki yüküm var gel.
Ben bir canım abi o bana vur. Abi tara ver.
Aa yukarıda şey var, al şunu. Lan oğlum burada şey var.
Çok vuruyor abi. Birini aldık diye.
Öldü o.
Hadi bakayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Öldü. Öl, öldü.
Helal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üst üste winler. Ve kaç kaldı?
No.
Bir kaldı.
No.
Aga be doksan dokuz oldu. Tekrar oyna son maç hadi. Öldü o. Tamam.
Aldık.
Aldım onu. Uf.
Ananı bana. Bu şeyi.
O da öldü. Tablete bak be. Helal lan tablet. Yemin ediyorum Apple tableti gibi.
Abi çok bu aş aşırı vuruyor abi aşırı. Abi bir canım bir canım.
Helal abi.
Aa, olsun olsun, ikinci olduk.
Aldık abi, ikinci olduk. Şaşırdım bu el.
Güzel. Evet, yaşıyor muyuz arkadaşlar bu zevki? Şu an iyi odaklanın. Arkanıza yaslanın ve bu anın keyfini çıkartın. yüz kupa birden nasıl gelecek izleyelim. Arkadaşlar ama şu an izleyen varsa like atsın, abone olsun, zil butonunu açsın. Lütfen rica ediyorum ve açıyorum.
Ben de ikinci abi.
Uy, otuz bir seviyede olduk. Güzeldi, evet. Arkadaşlar daha çok bu seriden istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Güzel abi.
Cansınız, iyi ki varsınız diyorum. Buradan kanalıma abone olup buradan diğer videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.